Evet arkadaşlar, hepinize uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Ee, farkındayım. En son videomu eski evimizde çekmiştim. Ee, bu videodan sonra, yani o videodan sonra bu video şimdiki yeni evimizde. Ee, şu an ben bir alışveriş yaptım. Biliyorsunuz her ay benim düzenli olarak bir param geliyor. Bu parayla ben de çok güzel bir alışveriş yaptım. Şimdi bu alışverişten aldığım ürünleri sizlere göstereceğim. Bu arada tırnak almıştım. Bunları yapıştırdım. Çok vakit kaybetmemek için, ışığı da kaçırmamak için hemen videoya başlamak istedim. Bu yüzden yarım kaldı. İlk olarak arkadaşlar alışverişimden şöyle güzel e, pes pembe bir çanta aldım. E, bu çantayı otuz beş liraya almıştım herhalde. Şöyle güzel pes pembe bir çanta aldım. Şöyle zincirli bir e, sapı var şu şekilde. Şöyle zincirden bir sapı var. Bir de e, kendi askısı vardı. O başka torbalardan birinde. Kırılmasına en korktuğum şeyi şu an açacağım. Bir tane ayna aldım. Makyaj aynası. Şöyle. Şu şekilde. Burada oturan var. <laughs> Ee, böyle bir ayna aldım arkadaşlar. Şöyle asma e, şey de var şurada. Bunu da şöyle koyalım. Sonrasında bu aynayı ben kendime aldım. Şimdi e, başkalarına aldığım hediyeleri göstereceğim. Kuzenime şöyle güzel bir e, kar küresi aldım. Böyle plastik ama e, ışık yanıyor. Bakın şu şekilde ışığı açacağım şimdi ben. Bakın. Böyle ışık yanıyor. İçinden şöyle de göstereyim. Çok güzel gerçekten. E, kuzenim çok hoşuna gittiği için bunu almak e, istedim. Çok güzel yani. Bunu da şöyle koyalım. E, sonrasında birkaç parça üstüme kıyafet aldım. İlk önce şu gördüğünüz e, bunu aldım. Dediğim gibi arkadaşlar bu üstümdeki tişörtü aldım ilk önce. Rengi falan çok hoşuma gitti. Bu yüzden kaçırmak istemedim. Sonrasında e, şöyle bir tane ters tutuyorum. Şöyle Mickey Mouse'lu bir tane, git bakayım. Şöyle bir tane Mickey Mouse'lu tişört, al-, tişört aldım. Çok tatlı geldi deseni gözüme. Bunları kendime aldım. Bir tane de kuzenime tişört beğendim. Ona da şöyle bir tişört aldım. Düz beyaz. Aslında kendisi beğendi. Ben de e, hoşuna gittiği için almak istedim. Şu şekilde.
Bu da böyle güzel bir tişört. Ee, sonrasında en çok istediğim şey arkadaşlar şurada. Ee, o en çok istediğim şey diğer torba, bu torbadaymış. O başka bir torbadaymış. En çok istediğim şeyler bunun içindeydi. Bunları bulana kadar aklı karayı seçtim. Bir tanesi bu, hatta benim bir arkadaşımda da vardı. Şöyle. Aa, çok güzel. Çok güzel. Ee, şöyle bir e, mum. Şöyle. Şu şekilde. Çok tatlı. Çok güzel bir mum. Ve e, fiyatı da çok güzeldi. Almadan edemedim. Çok güzel bir ışığı kapatırsak. Şu an flash da çekiyorum ama bakar mısınız ne kadar güzel. Yakalım. Ve arkadaşlar çok uygun bir fiyata aldım ben bunu. on beş lira gibi bir fiyata yani böyle bir şey alamazdım. Ve arkadaşlar şöyle bir tane e, yılbaşı mumu. Şimdi bunu böyle çıkaracağım içinden. Gelmiyor. Şöyle bir kavanoz içerisinde hmm, böyle gül kokulu bir mum. Çok güzel ama. Yani çok harika bir şeydi. Şöyle tekrar göstereyim. Hem elimdeki ojelerle de uyumlu. Bu da böyle kutusu. Ee, sonrasında çok güzel. Oradan alıyorlar arkadan. <laughs> Sonrasında arkadaşlar e, asetonum bitmişti. Şöyle bir tane nemlendirici ve besleyicili oje silici çilekli aseton aldım. Ee, bir tane bunu BİM'den aldım. Markete de gittim çünkü. Üç renkli termo soğuk ılık sıcakta. Üç e, şeyde renk değiştiren oje aldım. Ee, onları da bunu da deneyeceğim. Bunun da deneme videosunu çekeceğim. Yani güzel bir şey olacağına inanıyorum. İnşallah. Sonrasında arkadaşlar en kapsamlı alışverişimin paketi şöyle. Burada bir tane bebek yatıyor. Buradaki bebeğimiz X P'nin Nude dört paleti. Ama cidden arkadaşlar o kadar güzel renkler var ki içinde. Orada testerına bakarken böyle içim gitti. Şöyle göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar şöyle bir renkleri var ve gerçekten o kadar güzel geçiş renkleri var ki özellikle şu beyaz tam highlighter rengi. Şöyle göstereceğim.
Çok güzel bir rengi var ve fırçası da o kadar güzel ki arkadaşlar. İki taraflı. Şu an çıkarmaya uğraşıyorum. Bir tarafı e, uygulama fırçası, diğer tarafı da karıştırma fırçası. Çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. O kadar güzel. Çok güzel, çok güzel diye diye çok güzel yaptım. Sonrasında arkadaşlar e, biliyorsunuz ki doğum günüme iki ay kaldı. Bu yüzden e, doğum günüm için bir tane takma tırnak aldım. Zaten artık hep takma tırnak takıyorum sürekli. Şöyle doğum günüm için bir tane cam göbeği mavisi takma tırnak aldım ve günlük kullanım için de şöyle bir tane siyah takma tırnak aldım. Ee, gayet güzel bir rengi var. Şöyle göstereyim. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir tane manikür seti aldım. Kendi tırnaklarıma manikür bakım yapmak için. Şöyle içerisindekileri de göstereyim hatta size. Ee, şöyle <laughs> tak, hmm, tırnak makası var içinde. Adını unuttum. Şöyle bir tane e, tırnak içlerini temizlemek için törpü var. Şunun ne olduğunu tam bilmiyorum. Bunu bilenler yazabilir mi yorumlarda? Sonrasında arkadaşlar yine şöyle bir şey var. Bu da herhalde e, tırnak eti itici. Şöyle itiliyor falan. Onun gibi bir şey. Burada e, kaş kirpik tarağı var. Manikür setinin içinde niye kaş kirpik tarağı var onu anlamış değilim. Burada normal bir tane törpümüz var. Çok cici, minik. Ve bir tane de şöyle tırnak eti e, kütükül, kütükül, kütükül makası var şöyle. Bu da çok güzeldi. Fiyatı da çok uygundu. Bu e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça ürünü on beş lira gibi ucuz bir fiyata aldım. Cidden değer ama fiyatına. Sonrasında arkadaşlar şöyle tırnak yapıştırıcısı aldım. Takma tırnak yapıştırıcısı. Ve gözümün bebeği. Evden gelince torbayı açtım, kırıldı diye çok korkmuştum. Ama meğer böyle e, çıkıp takılabiliyormuş. Bu benim cidden hoşuma gitti açıkçası. Şöyle oluyor. Bu da kitap okuma lambası. Kapatalım. Bunu aslında video çekerken e, lightning olarak da kullanabilirim şu şekilde. Çok güzel bir kitap okuma lambası böyle. Video çekerken de şöyle telefonun şurasına koyup e, lightning olarak kullanabilirim. Aslında açalım. Artık yardımcılarla video çekiyoruz. Bu da böyle çok güzeldi. on beş liraya aldım bunu da. Son ürünümüz arkadaşlar e, şöyle açabilirsem. Artık biliyorsunuz kulaklarım delik olduğu için küpe takıyorum. Şöyle üç altılı küpe seti aldım.
Bu da böyle çok güzel bir küpe setiydi. Hatta hmm, bunlardan birini takabilirim aslında. Hemen bir saniye. Evet arkadaşlar, küpelerimizi taktık. Şöyle göstereceğim. Cidden çok güzel oldular. Tam böyle e, günlük kullanım için uygun değiller ama daha böyle e, bir doğum gününe falan giderken gayet kullanılabilir. Özellikle şuradaki bu küçük olanlar tam günlük kullanıma uygun. Böyle minik minimal. Ama bunlar da güzel. Özellikle altın rengi oluşları ayrı bir e, güzellik katıyor. Güzelliğine küpelerin. Çok güzeller ama. Evet arkadaşlar, bu benim alışveriş videom bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum olarak e, video fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.